Bizi takip eden okurlarımız biliyor. 20 Şubat gecesinden beri adeta biz bir hukuk mücadelesi başlattık. Nedir olay? 20 Şubat gecesi abim Haşim Karakoyun'u İzmir'de işinden evine dönerken iki aşırı alkollü sürücünü kullandığı aracın çarpması sonucu kaybetmiştik. Şimdi biz daha bunun travmasını yaşıyorken abimizi daha toprağa teslim etmeden bir öğrendik ki çarpan araçtaki şahıslar serbest bırakılmış. Bir ülkede adalet, kanunlar niye olur? Vatandaşının mutluluğu, huzuru için, güvenliği için olur. Bizde adeta her kanun, her olay vatandaşın mutsuzluğu üzerine inşa edilmiş gibi. 20 Şubat'tan bu yana kadar kendi acımızı daha yaşayamadan yollara düştük, İzmir'e gittik. İşte MOBESE kaydı bulmaya çalışıyoruz, PTS kaydı bulmaya çalışıyoruz, sosyal medyadan açıklamalar yapmaya çalışıyoruz, basın açıklamalarıyla bir adalet arayışına başladık. Oysa bizim her şey adaletin gözü önünde zaten tecelli etmişti. Alkollü oldukları kaza yerinde tutulan raporlarda var, kan tahlillerinde çıkmış bu. Sonra İZOM'un kamera kayıtlarında var, aşırı zikzak yaptığı, aracı kontrol etmekte zorlandığı, aşırı hızlı oldukları. Dün itibariyle Mehmet Ali Tan yakalandı, savcının yakalama kararı doğrultusunda çıkarıldığı nöbetçi mahkemece de tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Fakat Türk Ceza Kanunu'nu incelediğinizde buna bile sevinemiyorsunuz. Yani hani yakınınızı kaybettiniz, adalet tecelli edecek diye yüreğiniz serinlemiyor bile. Çünkü şöyle, bilinçli taksirle adam öldürme diye bir madde var. Ondan yargılansalar bile en fazla alacakları, ki bugüne kadar bu cezayı bile çok fazla alan olmadığı söyleniyor konuştuğumuz avukatlar tarafından. 2 yıl 6 aydan başlıyor alt sınır, üst sınır 9 yıla kadar çıkıyor ama dediğim gibi 9 yılı alan pek olmamış. İşte 3 yıl 5 yıl arasında ve bunun yaklaşık 18 ayını denetimli serbestlikle geçiriyorlar. Yani içeriye girdiklerinde kalacakları süre 1,5-2 ay. Sanki tatile gider gibi insanlar içeri girecek ve çıkacak ve bunlar açık cezaevinde kalacak. Yani mesire yerine gidip de tatil yapar gibi gidecekler ve gelecekler. Bu ülkede acilen trafik kanunu, bir trafikteki bu can yakan kazalar için acilen bir yasal düzenlemeye demek ki ihtiyaç var. Haşim Karakoyun'un katledilmesi diliyor ve umuyoruz. Bir milad olsun. Bu can yakan kaza bir milad olsun ve bu ülkenin Adalet Bakanı, bu ülkenin Cumhurbaşkanı acilen bu konuda bir yasal düzenleme yapsınlar. Meclisten bir yasa çıksın ve burada vücut bütünlüğünü kaybeden insanların yakınları ya da o insanlar bu kadar büyük travmalarla yaşamak zorunda kalırken bir de adaletin uzun, işte 2 yıl, 3 yıldan beni arayan o kadar çok insan var ki İstanbul'dan, Ankara'dan, Mardin'den, Elazığ'dan ve çeşitli davalardan bahsediyorlar. Uzun süren yargılanma süreçlerinden bahsediyorlar. Yakınlarından mesela bir baba aramıştı beni. Kızının iki bacağının olmadığını, üzerinden tır geçtiğini söylüyor. Kızın hayatı bitmiş ama 8 yıldır adalet tecelli etmiyor. O kadar çok örnek var ki 3 yaşındaki kızını kaybettiğini söyleyen bir baba aramıştı beni. Lütfen sesimize siz bize de ses olun diye. Yani böyle bir şey olabilir mi? Adalet sosyal medyadan mı aranır? Adalet internetten mi aranır? Adalet zaten kendisi tecelli etmesi gereken bir şey. Biz şu anda içeri alındı diye ne yazık ki o huzurda değiliz. Çünkü biliyoruz ki bir süre sonra bırakılacak bu insan. Oysa Mehmet Ali Tan madem aşırı alkolle Haşim Karakoyun'u katletti, o zaman kendisi de cezaevinde ömür boyu hapse mahkum olarak onun katlettiği, aldığı canın bedelini kendi hayatını içeride geçirerek ödemeli diye düşünüyoruz. Yani bir ülkede adaletten umudunuzu keserseniz orada herkes kendi adaletini uygulamaya çalışır. İşte orada kaos olur gerçekten ve diliyoruz insanları buna mecbur hale dönüştürmesinler. Çünkü cezalar caydırıcı olmak zorunda. Bugün bize destek veren birçok insan oldu gerçekten. Basın açıklamaları sırasında da yanımızda olan insanlar oldu. Arayanlar oldu, acımıza ortaklığını bildirenler oldu, mesaj yazanlar oldu, yanıtlayamadıklarımız da oldu. Onlara da hem teşekkür ediyorum hem buradan kendilerinden özür diliyorum. Sağ olun, var olun.